Sürekli kamera arkasından çekimleri yaptık. EYT'leri görüntüledik, kamera arkasında kaldık. Sorunlarımız meclise getirildi, kamera arkasında kaldık. EYT olarak ben de ufakça şöyle bir dokundurmak istiyorum. Sürçülisan edersek affola. Ne büyüksün EYT. Elektrik zammı oldu, doğalgaza zam geldi. Emekli maaşı eridi. Gündem EYT oldu. Soğan zammı dendi, patatese zam geldi. Asgari ücret eridi. Gündem yine EYT oldu. Yurtlar zamlandı, öğrenci aç kaldı. Babaya haber saldı. Gündem yine EYT oldu. Bazen sorunların üstünü örttü. Nebati'yi güldürdü. İktidar halkı sindirdi. Gündem yine EYT oldu. Yabancıyı vatandaş sayan, halkını hiçe soyan, adaleti tabelada olan hesap soracak EYT. Gündem yine EYT oldu. Bizden bu kadar. Düşüncemiz bu.